Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve etbaihi ecmain. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Vansur men nasarat din ve ahlul men khazalel müslimin vansur ihvanna fi Gazze ve Filistin ve sair biladil müslimin. İnne buyutallahi fil ardil mesacid ve inne hakkan alallahi en yukrime men zarahu fiha. Bak elhamdülillah, bak camiye geldik, sabah namaz kıldık, diğer namazlarda gayret ediyoruz. Evet, bu hadis-i şerifte şu hatırlatılıyor. Yeryüzünde Allah'ın evleri. Şimdi bu tabiri anlamak zor. Ya her şey zaten O'nundur. Allah her şey O'nundur. Ama burada tazim için yeryüzünde mescitler Allah'ın evleridir buyuruyor. Ha, bu mescitlerin de başı Beytullah'tır. Buradaki mescitler, camiler onun şubeleridir. Ha, bu ne demektir şimdi? Bak açıklanıyor. Bir insanın evine birisi ziyarete gelse, gel ona bir ikram ederiz. İkram edilir yani ona. Şimdi mescitlere gelen sanki Cenab-ı Hakk'ı ziyaret ediyor gibi. Ya aslında her zaman Rabbimizleyiz. O mekandan her yerde, her şey sıfatıyla. Ama buranın özel bir durumu var. Onu ziyaret etmiş gibi oluyor. O zaman nedir? İkram etmesi Cenab-ı Hakk'a bir haktır. Yani sanki bir vecibedir Cenab-ı Hakk'a. Düşünün bir de mesela ikramlar neye göre olur? Herkesin durumuna göre. Bir fakir bir adam ne ikram eder? Yani çok zengin bir adam ne ikram eder birisine ziyaret edilince? Bir de bütün kainat sahibi Allah-u Teala'yı düşünelim.
Demek ki mescide gelmemiz, hele gelip namaz kılmamız ne büyük, yani düşünebilirsek ne büyük nimettir. Bak nice kimseler bundan mahrum fazla. Cenab-ı Hak nasip ediyorsa bunu ne büyük. Aslında bunu münasip bir şekilde böyle buradan mahrum olanlara da bunu anlatabilmek. Ya siz böyle bir nimet var ya, bu Allahu Teala'yı ziyaret ediyorsunuz siz. Yani bunu münasip bir yerde onları da camiye getirmek ne büyük, ne büyük bir iştir. Evet, evvela işte bunun şükrü lazımdır. Camiye geldiğimiz zaman tabii namaz için geliyoruz. Bunun yanında başka şeyler de düşünsek. Mesela camiye gelen birisi bir selam veririm diye düşünsek. Allah'ın işte evini imar ediyorum. Camilerin imarı ibadetledir. Bunu düşünsek bundan ayrıca bir sevap alıyoruz. İnsan dışarıda boş şeyler zaman geçiyor, gaflete düşüyor. Yani şöyle biraz ya aklıma başıma alayım, dünya meşguliyetten kurtulayım diye düşünseniz ayrıca bir sevap vardır. Yani hulasa, yani mescitler ne bileyim insanın için hem dünyevi hem ahravi en çok kar getiren yerlerdir. Yani insan bazen mesela kar getiren ticaretler yerleri olur. Bu en güzeli bu camilerdir. Rabbimiz Teala Hazretleri, ha bir de şunu hatırlatayım. Namaz dışında da insan dışarıda işi olmayan camiye gelse ne kadar güzeldir. Yalnız geldiğimiz zaman vakit namazı gelirsek namaz kılıyoruz. Gelirsek eğer, vakitten önce gelirsek veyahut da iki rekat namaz kılmak müstehaptır. Tahiyyetül mescid denir buna. Yalnız kerahat vakitleri var biliyorsunuz. O vakitlerde kılınmaz. Evet, Rabbimiz Teala Hazretleri elhamdülillah bize size bu iman ve İslam nimetini ihsan etti. İman ve İslam'ın hakikatini anlamayı, tadını tatlamayı, Müslümanlığımızı daha da güzelleştirmeyi ve Rabbimiz Teala Hazretleri bize size sağlık, afiyet içinde hayırlı bereketli ömür ihsan edip dünyadan imanlı olarak ayırmayı nasip etsin. El Fatiha.